Merhaba arkadaşlar. Skor Analizi kanalımıza hoş geldiniz. Pazar günü bülteniyle karşınızdayız. Sizlere yine üç maç ayarladık. üç maçta kombi yapıp oynayabilirsiniz. Dileyen arkadaşlar da tek tek oynayabilir. E, dünkü verdiğim kombinde iki maçımız kazandı arkadaşlar. E, West Ham Salah'ın yüzünden e, ikinci yarı yediği kırmızı kartla maçı üç sıfır kaybetti. E, West Ham maçını kaybettik arkadaşlar. İki maçımız geldi. İki maçı değerlendiren arkadaşları tebrik ederiz. West Ham maçına e, nazarlık diyelim. Ama West Ham maçında da V I P grubumuzda e, deplasmanın on üç kornerini aldık. iki sıfır iki orandan oradan telafi ettik arkadaşlar. E, bugün yine sizlere üç maç ayarladım. E, dilerseniz tek tek oynayabilirsiniz. Dilerseniz de kombi yapıp oynayabilirsiniz. E, maçlara geçmeden önce Skor Analizi canlı bahis olarak yine bugün e, burada üç bahis paylaştım arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde. E, gördüğünüz gibi e, bir doksan bir orandan e, ücretsiz Telegram kanalımızda bahsimiz kazandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir orandan e, bahsimiz geldi. Ondan önce V I P grubumuzda e, paylaştığım bir seksen bir orandan Sincan Belediye maçına bir gol olur dedik. Bahsimiz kazandı. Bu da ücretsiz kanalımızda paylaştığımız bahsimiz. Yine V I P grubumuza özel iki otuz altı orandan mükemmel orandan bugün yine bahsimiz kazandı. Bu yine ücretsiz Telegram kanalımıza gördüğünüz gibi bir doksan dokuz orandan iki orandan yani bahsimiz kazandı. Gördüğünüz gibi canlı bir şekilde paylaştık. Yine bu da ücretsiz Telegram kanalımızda bugün beş buçuk üst dedik. Gördüğünüz gibi ilk yarı bitmeden paylaştık ve dört iki bahsimiz kazandı arkadaş. Ücretsiz, arkadaşlar ücretsiz Telegram kanalımızdan bugün yine üçte üçle kapattık. Ee, V I P grubumuzda da kazanmaya ve kazandırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son West Ham Tottenham maçına deplasman on iki buçuk korner aldık. iki sıfır iki orandan canlı bir şekilde e, bahsimiz kazandı. E, gördüğünüz gibi bu şekilde otuz altı kişiyiz. E, aramızda katılmak isteyenler varsa V I P grubumuza katılmak için e, bilgi almak isteyen arkadaşlar varsa e, videonun altındaki Instagram linkinden bizlere mesaj atıp e, bilgi alabilirler. Ücretsiz Telegram kanalımız için de yine videonun altındaki Telegram linkinden ücretsiz Telegram kanalımıza ulaşabilirsiniz. Şu anda taktik e, videolarını paylaşmıyoruz. E, videolarımızı çekeceğiz. E, hafta sonu olduğu için maç paylaşımı yapıyoruz. Yarından itibaren yine taktik videolarına devam edeceğiz. Taktik videolarında dörtte dört ile devam ettik. E, mükemmel bir e, kazançlar elde ettik arkadaşlar. dörtte dört ile başarıyla devam ediyoruz. E, şimdi maçlarımıza geçebiliriz. Sizlere bugün dediğim gibi üç maç ayarladım. E, üçünü de dilediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. E, ondan önce yine e, şu an benim e, arkadaşım Kain Joker diye bir e, YouTube kanalı açtı. Bu da e, analizlerine ve taktiklerine güveniyoruz arkadaşlar. E, buraya da abone olursanız seviniriz. Bu kanalda takip edin. Yakında bu da ücretsiz e, Telegram kurulacak. E, buradan günlük e, maçları alabilirsiniz. E, bunun da e, analizlerine güveniyoruz. Yıllardır iddaa analizlerini yapıyor. Zaten eskiler bilen bilir arkadaşlar. Skor hanesinde benim kanalımda yani önceden e, yayın yapıyordu. iki sene önceye kadar taktik videoları E, paylaşıyordu arkadaşlar. İyi de e, başarı elde etmişti. Şu an kendi kanalını açtı. Kain Joker diye takip ederseniz seviniriz. Ücretsiz te- Telegram kanalı kuracak. Oradan da e, maçları alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim maçlarımıza. İlk maçımız e, derbi maçı Manchester City Manchester United maçı arkadaşlar. E, <clears throat> City gördüğünüz gibi bu sene lige çok kötü başladı. İki mağlubiyetle başladı arkadaşlar. Beklentilerin altında kaldı. United da yine geçen seneki gibi kötü gidiyor. E, iki takımda mutlak galibiyete ihtiyacı var. Ev sahibi City e, burada galibiyete yakın olan taraf ama e, United'ın da galibiyete ihtiyacı var arkadaşlar. E, bu maç bugünkü e, sanki şey maçı gibi olabilir. Juventus Inter maçı gibi dört üç gibi güzel bir skorla bitti. E, öyle bir maçta çıkabilir arkadaşlar. İki takım da gol atacaktır. Gördüğünüz gibi karşı gol var. bir otuz sekiz oran değerlendirilebilir arkadaşlar. Ama biz burada e, City olduğu için e, korner tercihine yöneleceğiz. Çünkü City bizim e, üç dört senedir korner takımımız arkadaşlar. İyi korner atıyorlar. United da korner atar. Burada rahat bir şekilde dokuz buçuk korner çıkar. E, güzel bir oran, bir kırk sekiz orandan değerlendirmek isteyen arkadaşlar Manchester City Manchester United maçına dokuz buçuk korner alabilirler arkadaşlar. İkinci maçımız Fenerbahçe Trabzonspor. Ee, yine e, derbicik diyelim arkadaşlar. E, derbi demeyelim de derbicik. E, Fenerbahçe üç maçta altı gol atıp iki gol yedi, yedi puanı var. Mutlak galibiyete çıkıyor. Hocasını değişti. E, oyun alanı, e, oyun anlayışı değişti arkadaşlar. Hücuma yönelik e, Fenerbahçe e, izleyeceğiz. E, bu maçta da Fenerbahçe'den galibiyet bekliyoruz. Trabzonspor dört maçta dört gol atıp bir gol yedi, on puanı var. E, lige güzel başladılar. E, ama burada Fenerbahçe'ye karşı hiç şansları yok. Maç sonucu bir oranı bir otuz üç. E, güzel oran açılmış. Handikap Fenerbahçe galibiyetinde güvenebiliriz. bir yetmiş yedi orandan alabiliriz arkadaşlar. Ama şunu söylediklerimi unutun. Bizim burada tercihimiz, ana tercihimiz Fenerbahçe Trabzonspor maçına e, iki buçuk üst tercihi bir kırk altı orandan alabiliriz arkadaşlar. Eğer takım galibiyeti almak isteyen arkadaşlar varsa maç sonucu bir ve iki buçuk üstte alabilirler. Direkt maç sonucu bir de alabilirsiniz ama bizim ana tercihimiz iki buçuk üst. üç buçuk üstüne de gidecek maç gibi duruyor iki otuz iki orandan. Ee, ama biz ana tercihimiz bir kırk altı orandan Fenerbahçe Trabzonspor maçına iki buçuk üst e, tercihini alabiliriz arkadaşlar. Gelelim bir diğer maçımıza, Barcelona Valencia maçı. Ee, Barcelona yine e, yedi puanı bulunuyor. Bir beraberliği var. Bugün Real Madrid on kişiyle kazandı arkadaşlar. Zaten bizim kuponumuzda da dünkü paylaştığımız maçında Real Madrid deplasman bir buçuk üstü paylaşmıştık. Kırmızı kartlı olmasına rağmen ikinci golü buldu e, ve maçı iki bir kazandı arkadaşlar. E, buradan Barcelona galibiyeti bekliyoruz. E, ama tabii Barcelona oranı çok düşük, bize yetmez arkadaşlar. E, bu maçta Valencia'dan Valencia gol bulabilir. Karşı gol var tercihi bir elli iki olan almak isteyen arkadaşlar alsın. Ama biz Barcelona maçında korner tercihine yöneleceğiz. Ee, Barcelona bir yirmi dakika kon-, e, gol atamazsa ilk yirmi dakikada rahat bir şekilde korner tercihimiz kazanır arkadaşlar. E, gayet de güzel oran açılmış. E, Barcelona zaten, e, bizim korner takımlarımızdan City ile birlikte, e, bu maçta da bize korner çıkaracaktır. Tek başına on korner atacağını düşünüyoruz. on beş kornere kadar bu maçta yolu var. E, yüksek orandan, e, almak isteyen arkadaşlar alsınlar ama bizim burada, e, tercihimiz ilk yarı dört buçuk üst korner olacak. bir kırk dokuz oran gayet güzel orandan alalım arkadaşlar. Maçlarımız bu şekildeydi. Dediğim gibi, e, Kahin Joker kanalına, YouTube kanalına buradan abone olabilirsiniz. Bunun linkini de videonun altına bırakacağım arkadaşlar. Lütfen oradan abone olup destek olalım. E, ücretsiz Telegram kanalı da kuracak. Oradan, e, Telegram kanalından maçları da alabilirsiniz. E, dediğim gibi ücretsiz Telegram kanalımıza katılmak isteyen arkadaşlar videonun altındaki Telegram linkinden, e, katılabilirler. E, V I P grubumuz için de bilgi almak isteyen arkadaşlar varsa videonun altındaki, e, Instagram linkinden bizlere mesaj atıp bilgi alabilirler. Herkese bol kazançlar.